Gölcük depreminden itibaren ortaya Gölcük depreminden itibaren ortaya çıkmış olan, konulmuş olan e, vergiler hala geçerli. Cep telefonlarımızda hala e, o zamanlardan beri gelen e, vergiler geçerli. dört yüz elli milyar dolar dış borç alınmış, bu kullanılmış, e, bu kullanılmış bir kaynak olarak geçerli. yüz yirmi sekiz milyar dolar harcandı deniyor. Nerede deniyor? E, Merkez Bankası'ndan harcanmış. Bütün bu kaynaklar kullanıldı, bütün bu vergiler kullanıldı, bütün bu vatandaşın e, ödemiş olduğu vergiler kullanıldı. Şimdi o yüzden biz e, bütün bu halkın kaynaklarının, halkın bütün bu üretiminin, halkın bütün bu ödediği vergilerin nereye gidiyor olduğunu sormakla yükümlüyüz. Bu nereye gitti? O açıdan kentsel dönüşüm yapılacaktı, sağlıklı binalar yapılacaktı. Halkımız o yapılmış çok katlı binaların altında kalmayacaktı. Ama bugün görüyoruz ki maalesef durum hatta öncekinden bile beter, daha yaygın e, ve bazı illerimizde görüyoruz ki taş taş üstünde kalmamış. O yüzden yani bunu artık yani kader olarak sunmak, e, bu sizin kaderinizdir demek e, yani artık kabul edilebilir bir şey değil. İnsanların o yıkılan evlerin altında kalması, o şekilde hayatlarını kaybetmeleri bir kader olamaz. Yani ne kadar çaba gösterirse göstersin mevcut iktidarla, mevcut yönetim yapısıyla, mevcut sistemle, mevcut ilerleyişle e, canını bile kurtaramıyor vaziyette. O açıdan e, yani bunu elbette ki e, şu anda e, yetkili vaziyette bulunan ve yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor vaziyette olan hükümete bir eleştiri olarak yöneltmeliyiz. Yani böyle bir şey kabul edilemez. E, belli ki hiçbir yasaya uyulmamış. O yüzden bütün bu koşulları, bütün bu derin sorunları çözebilmek için e, tek çaremiz yani bu hükümeti göndermektir. Bu hükümeti göndereceğiz. Sonra halkın kaynaklarını halk için kullanacağız. Halkın yararı için kullanacağız. Halka konut yapmak için kullanacağız. Kentlerimizi gerçekten dönüştüreceğiz. E, bundan başka çaremiz yoktur. Bu yönde ilerlemeliyiz.